Dr Tayfun Koçak şu anda, pardon Nanjing'de değil, Xi'an kentinde. Kendisi daha önce de sohbetlerimizden biliyorsunuz. NANJİNG Havacılık ve Uzay Teknoloji Üniversitesi'nde doktorasını tamamladı. Lityum iyon pilleriyle ilgili. Xi'an'da 6. Çin Ulusal Elektrokimya Pil Konferansı'na katılan tek yabancı ve tek Türk şu anda. Kendisiyle oradaki izlenimlerini paylaşacağız. Yalnız bunu paylaşmadan önce ben de şunu belirtmek istiyorum. 25 yıl önce biz de aynı kentteydik, Xi'an kentindeydik. Burada biz de Zeynep Bodur ve Kale Bodur ekibiyle birlikte Xi'an kentinden develeri göndermiştik. Aynen İpek Yolu kervanını göndermiştik. Onunla ilgili fotoğrafları paylaşmak isterim sizlerle. Bu hocamızın fotoğrafları. Kendisi şu anda Xi'an'daki bilim adamlarıyla birlikte sohbet ediyor. Konferans burası. Şimdi hocam ben zamanınızı fazla almak istemiyorum. Hemen başlamak istiyorum. Bazı sorularım olacak. Konferans nerede yapılıyor ve kaç kişi katıldı?
Konferansın yapıldığı yer Çin'in eski başkentlerinden Xi'an. İnsanların daha rahat hatırlaması için şöyle söyleyeyim. Kilden yapılmış askerlerin olduğu, hani herkesin bilebileceği bir şehir. Burası daha önce 13 tane imparatorluğa da başkentlik yapmış önemli bir şehrimiz. Xi'an.
İpek Yolu'nun başkenti.
Evet, aynen.
2500-3000 yıl önce İpek Yolu da burada başlamıştı.
Evet. Evet.
Bununla ilgili de ben bir görsel paylaşmak istiyorum, müsaade edersiniz.
Tabii ki.
Arayı biraz bilim dışında <clears throat> ufak bir şey göstermek istiyorum. Bunlar 1996 yılında İpek Yolu kervanından fotoğraflar.
Evet.
Hakkı Çağlar Bey şu. Ben de buyum tabii ki.
Evet.
Bu kervan yola çıktı. Bununla ilgili bir belgesel de yapıldı. NTV'de yayınlandı. Bu bizim 1996'da Xi'an Kalesi'nin giriş kapısının önünde çektirdiğimiz fotoğraf. Aradan 25 yıl geçti şimdi.
Evet.
Siz Doktor Tayfun Koçak oradasınız şu anda ve Lityum İyon Pilleri Konferansı'nda kendi sunumunuzu yapıyorsunuz.
Evet. Evet, doğru.
Hocam peki kaç kişi katıldı bu konferansa?
Sabah yetkilileri sordum. 700'ün üzerinde bilim insanı katılmış.
700'ün üzerinde bilim insanı. Anladığım kadarıyla Çin'deki sanayicilerden de temsilciler var.
Evet.
Yani dünyanın en büyük pil üreticilerinin temsilcileri de orada.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii. Bizzat sektörden kişilerle de konuştum.
Hocam peki son bilimsel gelişmeler nedir? Bu Xi'an'dan biraz bahseder misiniz? Bu 6. konferansın önemi nedir?
Tabii bunu Çin'in 2060 programıyla birleştirirsek herkes için daha akılcı olur. Çünkü yaklaşık 3-4 ay önce Çin Devlet Başkanı Xi Jinping açıklama yaptı. Dedi ki 2060 yılında bizim hedefimiz karbon sıfır. Karbon sıfır ne demek? Biz hiçbir şekilde kömür, petrol kullanmayacağız. Demek ki bunlar yenilenebilir enerjiye doğru bir hedef çizmişler kendilerine. Bu yenilenebilir enerjinin de depolanması lazım. Bunun için de pillere ihtiyaç var. Hem bu açıdan hem de biliyorsunuz elektrikli otomobiller ve tüm mobil cihazlar pillerle çalıştığı için pillere çok önem atfediyorlar artık son yıllarda dünyada. Çin çok daha özel bir önem atfediyor. Bu konferans her geçen gün büyüyor. Altıncısı düzenlendi. Çin'in her tarafından bilim insanı geldi buraya.
Evet hocam. Sizin sunumunuz ne üzerine hocam?
Benim sunumum yüksek voltajlı pillerin boron eklenmesiyle birlikte kapasitesinin çok daha uzun süre kalmasını sağlayan bir proje. Yani bor katkılı lityum iyon pil.
Yani bor katkılı lityum iyon pilleri denediniz, başardınız, ürettiniz ve bunlar pilin ömrünü mü uzatıyor?
Evet, doğru, doğru. Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle düşünün, normalde bir lityum iyon pili cep telefonunuza koyduğunuzda 2 yıl sonra kapasitesi %50'ye düşüyorsa ve bu bor katkısı sayesinde 4 yıla çıkartıyorsunuz ömrünü. Öyle düşünün.
Çok ilginç. Tebrik ederim.
Evet.
İnşallah güzel başarılarla ülkemize bu bilgileri transfer edeceksiniz ve ülkemize de inşallah bunları öğretmeye başlayacaksınız.
Teşekkür ederim.
Hocam siz neden katot çalışıyorsunuz? Katotun önemi nedir? Yani pilde biliyorsunuz katot ve anot var ama siz daha çok katot çalışıyorsunuz.
Evet. Doğru. Şimdi buradaki profesörlerimiz de söyledi. Şimdi endüstride bir hesap yapılıyor. Bir pili üretmek için maliyet hesabı var. Bu pilin içerisinde işte anot var, katot var, separatör var, elektrolit var. Şimdi bunların hepsinin bir maliyeti var. En pahalı şey katot. Yani siz katotu çözdüğünüz zaman maliyetleri çok önemli bir şekilde aşağı çekiyorsunuz. O yüzden ben de katot üzerine çalışıyorum.
Evet. Hocalarınızla orada şu anda paylaştığınız konular daha çok neler hocam?
Ben tabii burada birçok konu konuşuluyor. Şimdi benimkisi mesela yüksek voltajlı piller. Bunun sayesinde çok daha küçük alanda çok daha enerji yoğunluğu yüksek piller elde edebilirsiniz. Burada beni çok şaşırtan bilgiler gördüm. Mesela Çin'de sadece karbon üzerine çalışan bir enstitü kurmuşlar. Yani bu inanılmaz bir şey. Karbon zaten son yıllarda grafen ve nanotüplerle birlikte önemi çok daha artmıştı. Bunun üzerine bir enstitü kurmuşlar. Bu müthiş bir şey. Sadece bilim insanları karbon üzerine çalışıyor. Ben yine bir enstitü gördüm. Flexible, yani esnek pil üzerine çalışan bir enstitü kurmuşlar. Yani bu çok evet, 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 evet.
Yani sadece flexible pil üreten bir enstitüleri var şu anda.
Yani o kadar ihtisas.
Hangi şehirde? Onu bakabildiniz mi?
Notlarımı aldım ama daha sonra, evet, evet, evet.
Tamam hocam. Tamam.
Bunun haricinde katı yanmayan pil çalışmaları var. Sodyum pili var. Mesela lityum şu an günümüzde kullanılan bir şey ama aynı zamanda sodyum pilleri de var.
Peki hocam, 5-10 yıl sonra pillerin 5-10 yıl sonrası nedir?
Evet.
5-10 yıl sonra bizleri neler bekliyor?
5 yıl sonra elektrikli otomobillerin menzilleri 1500 kilometreye çıkacak. Yanmayan piller yapılacak. Biliyorsunuz yediğimiz tuzun içerisinde sodyum var. Sodyumdan pil yapılacak. Yani çok daha ucuz, yanmaz ve uzun süre giden piller olacak.
5-10 yıl sonra yanmayan piller olacak ve çok daha uzun giden piller olacak.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Peki Tayfun Hocam, Çin'de üniversite ile endüstri arasındaki ilişki nasıl? Bizim ülkemizde olduğu gibi mi yoksa çok daha somut bir ilişki var mı?
Çok güzel bir soru sordunuz. Çok daha somut ilişki var. Yani bunun sebebi de aslında Çin'in altyapısıyla alakalı. Çin bir üretim merkezi, tüm dünyanın üretim merkezi. Üretim burada çok kolay. Nüfus da çok fazla. Üretim maliyetleri çok düşük. Endüstri hemen hocaya geliyor. Hocam diyor, sizin bir projeniz var mı? Hemen birlikte yapalım. Veya hocanın bir profesörün bir fikri olduğu zaman da üretmesi çok kolay. Yani devletten hemen çok küçük bir bütçe bile alsa o bütçelerle bir şeyler üretmek, hemen piyasaya sürmek. Talep çok. Mesela ben burada iki tane sabah notumu aldım. Bir tane hoca LFP fabrikası kurmuş. 3000 ton aylık üretimi var. Yani bu bir hoca için, evet, 3000 ton.
3000 ton.
Çok harika bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Tabii. Başka bir hocamız ise separatörün patentini almış. Yanmayan, daha doğrusu kaplanmış, seramik kaplanmış separatör. Onun üretimini yapıyor. Yani burada endüstri tabii çok hızlı. Yani üretim de çok kolay burada.
Peki hocam, sizin öyle girişimleriniz var mı? İnşallah sizin de biz hem ülkemizde hem de orada üretim yapmanızı çok arzu ediyoruz.
Var. TÜBİTAK bir tekno girişim sermayesi var. Ben 2 ay önce başvurmuştum. Birinci ve ikinci aşamayı geçtim. Şu an eğitim alıyorum. 2 ay sonra da biz projemizi TÜBİTAK'a sunacağız. TÜBİTAK da 200 bin TL destek veriyor gençlere. Daha doğrusu böyle projesi olanlara. Temmuz-Ağustos civarı belli olacak.
Peki hocam. Bugün sizi çok fazla yormak istemiyorum. Şu anda siz konferanstasınız.
Doğru.
Konferans da oldukça kalabalık ve yoğun geçiyor. Siz öğle arasında bize zaman ayırdınız.
Evet.
Çok teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'dan selamlar. Bizler burada evimizde kapalıyız ama siz orada harika bir şekilde bilim yapmaya, bilim üretmeye devam ediyorsunuz. Kolay gelsin size. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Başarılar dileriz.
Saygılar.
Nanjing'de görüşürüz inşallah. Bay bay.
Sağ olun.